Oo Kanat Bey. Sonunda okula teşrif edebilmişsiniz. Niye telefonları açmıyorsun oğlum?
İşlerim vardı.
Bozuk muyuz hala?
Yo, niye bozuk olalım?
Şu ifade meselesi. Kızmıştın yani.
Yok, kızmadım. Sonuçta herkes kendini kurtarmanın peşinde.
Sen, ben yok, biz varız. Batarsak beraber batacağız, çıkarsak da beraber çıkacağız değil mi Kanat?
O günler geçti Ozan. Ben artık tek başımayım. Kurtarmam gereken bir hayatım, kardeşim var.
Kanat özür diledim ya, bir anda ağzımdan çıkıverdi işte.
Siz niye bu kadar kasıyorsunuz ki? Bu olayın şüphelisi benim. Keyfinize bakın.
Size de eğlence çıktı değil mi? Bana bak, seni son kez uyarıyorum. Eğer bu meseleyi kapatmazsan ben senin ağzını öyle bir kapatırım ki bir daha açamazsın.
Ne oluyor ya?
Ekim. Melisa'yı sandalyeye bağlayıp kafede.
Ozan yeter, sus. Konuşmak istemiyorum bu meseleyi.
Ne oldu ya şimdi? Neyse tamam, hadi geçelim.
Ben hiç beklemezdim Ekim'den böyle bir şey ya.
Ya sence de biraz ileri gitmedik mi Melisa konusunda?
Ayşe saçmalama kızım ya. Bugüne kadar bize yaptıklarının yanında var ya, biz daha hiçbir şey yapmadık.
Ya o da doğru.
Ayşe!
Efendim?
Neden soğuk yapıyorsun bana?
Yo, o nereden çıktı?
Ya hayır, beni beklemeden çıkmışsın. Okulda da ne zaman yanına gelsem bir bahane bulup kaçıyorsun benden. Ayşe bir durur musun?
Sana öyle gelmiş daha. Yok bir şey.
Ha? Oğlum neredesin? Melisa'lar burada.
Biliyorum.
Biliyorsun o zaman niye burada değilsin? Baban...
Bir şey yapamaz. En azından bir süre.
İyi de Melisa...
Anne. Biraz yalnız kalmak istiyorum. Ne olur sen anla beni.
Peki. Peki oğlum sen de haklısın.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, bizi çok korkuttun Rıza'cığım. Ama maşallah iyi gördüm seni.
İyiyim, iyiyim. İyiyim. Bizim jenerasyon sağlamdır biliyorsun.
Doğru söylüyorsun. Eski toprağız biz. Ya aslında bu soruyu sormak istemiyorum ama herkes bir şeyler söylüyor. Bu kaza nasıl oldu?
Ya kimse sormaz ben de yırtarım zannediyordum ama demin attım tuttum bizim jenerasyon diye falan. 18 yaşında da değilim artık. Kanatla şakalaşırken dozu biraz aşmışız.
Dikkatsizlik işte.
Öyle değil mi?
Neyse ki Kanat'ta da Rıza'da da bir şey yok çok şükür.
Sahi Kanat nerede? Neden katılmadı bize?
Çok önemli bir işi varmış onun.
Neden haber vermedi? Misafirlerimize ayıp değil mi?
Haklısınız baba, ben size söylemeyi unuttum. Kanat bana söylemişti de. Kusuruma bakmayın, benim hatam.
Aziz bu arada unutmuşum derken aklıma geldi. Geçen gün kaçırdığım dersin notlarını verecektin.
Doğru. Doğru. Da notlar benim odamda. İstersen verebilirim.
İzninizle.
İzninizle.
Ekim'le Kanat birlikte mi?
Bilmem. Başka bir yer gelmiyor aklıma.
Aziz bu sefer gerçekten çok zor durumdayım. Ekim'le alakalı yardımın gerek.
Ne o? Kanat'ı kaptırmanın intikamını mı almak istiyorsun? Bence durumu kabullensen iyi olur. Çünkü kazanan ortada.
Sen istediğin kadar geç dalgını. Ekim'in tek derdi benimle değil. Bunu en iyi sen biliyorsun. Aziz bir şeyler yapmazsak bizi uçurumun kenarına sürükleyecek.
Geldiği günden beri her şeyi mahvediyor, farkında değil misin? Ve işin kötüsü asla durmayacak.
E durmasın. Böylesi daha eğlenceli değil mi?
Senin eğlence anlayışın ne bilmiyorum ama her şey ortaya çıktıktan sonra sadece Kanat, ben ve Ozan yanmayacağız. Biliyorsun değil mi? Ekim'i Kanat bile durduramadı. Onun yapamadığını niye sen yapamayasın?
Benim çıkarım ne olacak bu işten?
O Seda denen kızın canını yakarken çıkarın neyse o. Ah Aziz, ah. Ne o? Bilmediğimi sanıyordun değil mi? Ben aptal değilim. Etrafımda dönen her şeyin farkındayım ben. Eğlence istiyordun. Al sana eğlence. Kanat'tan daha cesur olduğunu biliyordum.
Alo.
Leyla. Benim Aziz. Seninle Ekim hakkında konuşmamız lazım.